Merhaba dostlar, nasılsınız demişsiniz, keyifler yerinde mi? Köçe keyifler yerindeyse çok güzel. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Şiv oynayacağız. Ve böyle I just want the brain weekend. I deserve to sex. Şimdi onun bir tane silahı var arkadaşlar. Tabii ki de C bahçesi abi. Chapter 5'ten beri biliyoruz. Onu alacağız ve biraz kışkırtmaca. Hadi bakalım oyuna geçiyoruz. Tipe bakalım. <laughs> Oyuna geçiyoruz. Keyifli seyirler. Şimdi Battle Royale mi? Sprint Shot. Hiç bilmiyorum. Ama Sprint Shot. Ya bilmiyorum abi. Ne oynayalım? Oynayalım, oynayalım. Sıfır Shot. Hadi bakalım geçiyoruz oyunu. Keyifli seyirler. Hadi bakalım geçiyoruz. Hadi. Şimdi oyuna geçiyoruz. Ay ya terledim var ya arkadaşlar ya. Mavisi neredeyse oradadır. Bu arada arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Hastayım. Lütfen bana destek verin ya. Lütfen. Pek bir şey istemiyorum. Lütfen arkadaşlar. Ben senin için keyifli seyirler. Şu ayaklara baksana. Kirli ayaklar. Evet. <coughs> Evet. Bizim bu eşek buradaysa oraya gidiyoruz. Şimdi bu Wookiee'yi nasıl yardım edebiliriz? Tabii ki de bu eşekleri öldürmek için. Tabii ki de. Başka ne olacak? Tek başına yapamadığı için biz de ona yardım edeceğiz. Biz mecbur. Eyvah. Araba yok. Yes, araba yok. O zaman da Strongman'ın suçlayıp gideceğiz. Abi bura en sıkıcı bölgeler ya. Öf. Sıkıcı yani. Bir de sıkıcı.
Wow diye Bob Jester. Orada yardım ettikten sonra bu Wookiee'nin Bob Jester'ını alabiliyorsunuz. Güzel silah ha, tavsiye ederim. Bak şöyle. Aga çok iyi değil mi? Ama çok iyi. Aga yanıma getirip neden şey yapmıyorsun mesela? Mantıklı bir cevap bence. I just wanna make it. I love you to saxophone. Ya var ya, ellerim terledi resmen ya. I just wanna make it. I love you to saxophone. Ya yeter ama artık ya. Ya sen bunu istiyorsun. Al lan eşek herif. Böyle çakarlar. Hayvana bak, benimle sanmıyor ya, Allah Allah. 5 kilo alacağız. Bir işte. Bir konda kalacağız ya. Yapacağımız çok iş var. Senin beni öldürmek ya tabii normal. Hayvanlayım de. Abi, bu şey günü tabii. Başka ne olacak? Mandalorian kostümü de efsane. Alırım. Evet alırım yani. Şöyle. Geçelim abi bakalım. Bot olsa benim için güzel olacak. Evet. Yani güzel bir araba olacak. Bu arabayla gideceğiz. Bakalım Lamborghini'ye gideceğiz. Lamborghini diyorum ya. Kardeşim sen kilisenin duvarına mı gidiyorsun? Hadi bakalım ya. Ya aga. Olsun iyi fikir ha. Alayım. Kapıyı biniyoruz. İki tane hayvan gidiyor ya valla. Böyle. Ama ben de tabii olduğumu tabii fark edecekler. Çünkü tabii hem tryhard gibi oynuyorum. Yani bot gibi oynayabilirim ama bu eşek benden uzun olduğu için beni ayırt edebiliyor bu adam. Evet.
Bir saksafon. Ya başlayacağım ama ha. Aa! Sen oraya nasıl çıktın? Bir canım var. Sıcak canım bıraktı. Hayvan gibi sıkıyorum ölmüyor ya. Vallahi bir de olmak istemiyorum. Can arayacağım. Tabii başka ne arayacağım? Canım yok, canım yok. Canım yok, kafam. Aa ne güzel. Yok sen bana saldırır mısın dostum? Bilmiyorsun. Araba patlıyor, araba patlıyor, araba patlıyor, araba patlıyor. Öl artık. Şöyle ya Allah 31. İşte böyle. Alırız. Ama 4 canım var. Ya medkitin yok mu eşek herif? Pardon ya. Kusura bakma valla. Canım az. 4 canım var. Sen biliyorsun. 4 canım var aslında. Oğlum bir yere düşsem öleceğim ya. Ha şöyle. Ne geldi? Tamam hadi bak. Medkit'i aldım da bir tane daha yani. Aga geçtim de. Daha 3 kill alacağız ya. Neyse alırız. Geçelim abi. Bot mu hocam? Bot mu? Bot mu? Bot mu kardeşim? Bot mu hocam? Değil. <laughs> İşte bu. Ben bunu şey yapıyorum da sen bekle beni. Madem kart burada bizde o kartı çabarsın.
<coughs> Ya bildiğin haberlerden öğreneceğiz ya. Tamam, gelecekte ki alan burada. Güzel. Sniper alalım. Çok güzel bir silah. Tavsiye ederim. Yani tavsiye edilmeyecek bir yanı bile yok. Ah! Oh. Şimdi araç nerede? Şimdi abi, zıplar mıyız orada? Şuradan zıplıyoruz şurada. Şuradan. Tamam, şöyle. Görüyor musun? Böyle misler. Böyle atlıyorsun kardeşim. Ya arama ya, Allah Allah, kaç kere adam ya. Kardeşim gel hadi gel gel. Bu beklenmesi var. Oha.
Kırmızı hava verdik ama. Neyse gidelim. Neyse. Hadi ama ya. Alt tarafı iki kill alacağız ya. Ne zor olabilir ki? I just for the ne demek? Hadi abi 380 fon. Baba, I just for the ne demek ki? Hadi abi 380 fon. En sıkıntılı yere geldik şimdi. Nasıl geldin ya? <coughs> Boş ver, bir tane daha kill almamız lazım. Dur, bu aracı kullanamıyoruz zaten. Bunu kullanabiliriz. Gel gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şuraya gideceğiz. Eşek herif, ben dalga geçsene beni. I just want to make it. Aa, dur dur, sen nereye kal? Ay. Sık sen evladım. Aa! Oo! Wookie! Wow! Atuba! Şumpaysro! I just wanna make it. Hadi abi 380. Vader almışsın, niye korkuyorsun?
Ya öl artık. Ya başlayacağım senin kılıcına. Bir dur. Bu ki sen şunu ilgilen. Oğlum. Arkamdan saldırıyor. Oh yeah! I just wanna make it. I love it to saxophone. Oh be, A'yı da yendik. Yani böyle bak. <laughs> Dark Vader 31 çekebiliyor mu? Evet tabii çekebiliyor. Oh, I'm checking it. <laughs> I'm ready it. O kendisine çekmem arkadaşlar. Ay videosu söylemem. Ama unuttuklarım bazı şeyler var. Onları saklayabiliriz. Baş. Aha. I just wanna make it and I love it to saxophone. Cebbatçı kardeşi. Sevilir. Üç kişi var ama I just wanna make it and I with the saxophone. Aşağıda bir bebe görüyorum. Aa! Ayıptır, günahtır. Sen Jedi olmak mı istiyorsun? Lan ne Aa! Abi diyorum sen ne doğru. İnsanın en garip videosu. Tam tamına 8 adam öldürdüm ben. <coughs> Ayı da öldürdük. Ya adamın bıraktığı, o adamın bıraktığı yere baksana bir ya. Neyse şunu alalım. Ne? Hı? Boş. Gel lan. Dur. Gel bakalım dur. Selamünaleyküm dostlar. Kaç kaç kaç. Kim? Kim? Usta? 31. 31. Usta. Öyle sıkıyor. Kardeşim için. Bekliyorum. Hadi.
130, 123 pişman ettirdim. Allah eşek. Ya oğlum ya. Sen şaka mısın? Aga bir dakika, bir şey soracağım. Sen evli misin? Sen evli misin aga? Bir dakika. Aga kendini bir bok zannetme ya. Oğlum öyle yaptım. Bak orada adam sıkıyorum. Gelseydin o zaman bana çekseydin. Ha? Allah'ım ya nasıl da söylüyor baba ya. Boş ver neyse. Bugün bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün bu kadar da dev videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olun.